Evet, İzmit Kirazlıyalı bağından şöyle bir video atalım sizlere. Şöyle karşı tarafı deniz. Bir tarafı deniz, bir tarafı dağlar, bağlar. Şöyle. Bu da bizden gelsin. Şöyle küçük bir kulübemiz. Bacımın. İşte fidanlarımız. Dikiyoruz öyle işte. Görüyorsunuz. Huzur bulmaya geldik şöyle biraz. Dedik ki bağlara gidelim. Unutmayın, Kirazlıyalı burası. Ve çok güzeldir. Sizin de görmenizi istedim.